Bir sual eden olursa köyüne, akrabalarına gitti dersin.
Gel gitme, vazgeç bu sevdadan. Şu anam olmasaydı bir başımızı alır giderdik.
Mevlam uzun ömür versin.
Hanım,
Sen kaygılanma Ali'm. Kumamı el üstünde tutacağım. Canım gibi seveceğim onu. Hele bir de döl verirse çocuklarını çocuğum sayacağım. Kusur bende Ali, biliyorum.
gönlümün ona kayacağını sanma. Bir kere seni sevmişim ben.
İstersen çocuk doğunca boşarsın onu. Şu keseden Zehriye'ye varayım, bir bildiğim olacaktı orada.
Gitme. Bu elindeki paraya kimse kız vermez. Gel gitme.
Bir evin bir kızını aramıyoruz ki. Güzel olmasa da olur. Maksat çocuk. Çocuk değil mi?
Çocuk, evet.
Öyleyse bulurum.
Hanım! Gitme kal.
Yapma, yapma, bir gören olur. Yapma.
Görsünler. Asıl avradım değil misin?
Ali! Vay bebem vay, vay gözümün elifi vay, vay sürmeli gözlüm vay. Kim ne yaptı ki sana ağlarsın? Ha? Şıh Suudilerden Nuriye'nin evini arıyorum, hısımımız olur.
Teyzeni götür gel.
Sağ ol bacım. A canım, a kurban.
Sen dellenmişsin hanım. İnsan kendi üstüne kuma getirir mi hiç? Yeni gelenin de çocuğu olmadı hadi. Ne olacak? Yeni bir kuma daha mı arayacaksın? Ola ki Ali kusurludur.
Alim aslanlar gibi Nuriye abla. Bir kusuru yok. Kusursa bende. Bende herhal.
Bu parayla kız bulamazsın ki be hey hanım. Ne bu köyde ne bir başka köyde. Başlık paraları 10.000'den başlar oldu.
Ama Alim yedi köyün bir yakışıklısı.
Gel vazgeç. Bunlar iyi akıllar değil. Sonunda başını taştan taşa vurursun.
Başlığı ne?
Peşini 15.000. Senetlisi 20. Senetlere sağlam kefil isterim bacım.
3000'e bırakırım. Size yük olmaz hiç. Kendi işini kendi görür. Bir kusuru bacaklarında.
Bir de erime danışayım. Ben çok sevdim kızını. Haftaya gelirim inşallah.
Alıcıysan 2000'e de bırakırım. İyi düşün.
Babam. Kadersiz kızın geldi babam. Öldün öleli kızının yüzü hiç gülmedi babam. Kadir Mevlam onmaz dertlere saldı kızını babam. Bir dert ki ne dayanılır, ne çekilir. Sen bana yardım et babam. Sen bana yardım et Kadir Mevlam.
Domuzlar, kahpe dölleri.
Allah'tan korkun bari, boyunuz devrile! Kimsin sen anam? Misin, cin misin?
Bir garip yolcu bacım, susamıştım da. Bakraçları doldurayım. Kardeşlerin mi oğlanlar?
Uzaktan hısım olurlar, babaları bir de yatalak neneleri var. Allah hepsinin belasını versin. Kurtulsam ellerinden. Yolun nasıl düştü buralara? Bir başına mısın? Ne arar, ne sorarsın?
Kuma bakıyorum köylerde.
Kuma mı, kime? Hısımlarına mı?
Hayır, kendime.
Kendi üstüne mi?
Kendi üstüme. Erimden döl tutamadım, dert oldum, yollara düştüm günlerdir. Bir kuma arıyorum.
Buldun mu?
Başlıklar ateş pahası. Elimdeki paraya kimse yanaşmadı. Bir 5000'im olaydı belki.
Bini alsana bacım. 1000 liraya bile verirler. Al beni. Kulun kölen olayım kapında. Yeter ki bu gavurların elinden kurtulayım. İş çocuk doğurmaksa kolay. Anam karının 11 çocuğu var. Yeğenleriminkiler 3'ten az değil. Sülalem doğurgandır. Yüzünü kara çıkartma. Güzel kuma başına dert olur bacım, tepene çıkar. Erini sahiplenir. Beni al. Körlüğüme bakma. Elimin erdiği her işi yaparım. Çocuklarım da senin olur. İstersen üstüne geçirtir, anaları sen olursun. Kurtar beni şu zalimlerin elinden bacım.
Zilha! Zilha!
Babaları, isteyecek misin beni bacım?
İsteyeceğim.
Oh güzel bacım, altın bacım. Seni Allah gönderdi, Allah!
1500'den kuruş aşağı olmaz.
Bir kez de erime danışmam gerek madem öyle.
Sen bilin, erim bilir. Yalnız bu kızın isteklisi çoktur. Anca bir hafta tutarım. O da 100 lira kapara aldıktan sonra. Geldin geldin, gelmezsen paran yanar.
Yok, o kadar geçe kalmayız. Tezden erimi alıp gelirim.
Bunun körlüğüne bakma, soyu sopu Maltız keçisidir. Çocukların sayısını muhtar bile bilmez.
Erimi razı ederim ben. Bir haftaya kalmaz gelir alırız seni.
Allah senden razı olsun bacım.
Çekilin yolumdan, bırakın geçeyim. Kesiliver!
Yarına bir şeyciğin kalmaz, sabahla yola çıkarsınız.
Geç kaldılar değil mi? Hüseyin Ali'yi bulamadı mı acaba?
Tasalanma, gelirler neredeyse.
Biz geldik nene.
Hı, hoş geldin oğul.
Otursana.
Hüseyin yaralı deyince senin için...
Dönerken iki uğursuz yoluma durdu. Başlık parası için. Vermedim. Bıçak çektiler. Bayılmışım. Köylüler yetişmişler. Çinlene lokman ekilmiş meğer.
Hüseyin öğleye doğru vardı köye. Anam...
Hiç meraklanmasın, oldu. Hem de 1500'e. 100 lirasını verdim. Belki beğenmezsin de paramız tümüyle yanmaz dedim. Güçlü kuvvetli, genç, soyu sopu doğurgan cinsinden. Bir kusuru var yalnız. Ama yok zararı. Çocuk doğursun da. Nasıl olsa analık benden. Ne eksik hizmeti olursa ben yeterim. O doğursun sade. Doğursun da varsın gözü kör olsun.
Kör mü?
Ha, ama genç, ama güçlü kuvvetli, doğurgan. Hemencecik döl tutan soyundan. Tezden gidip alalım onu Ali, hemen gidelim.